Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, uzun zamandır bir sürü çıkartmalar yapıyorum. Ve bu çıkartmalarla da sonda oynuyorum. Ben dedim ki artık şu çıkartmaları ya sizle beraber keseyim ya da bu, bu yaptıklarımın hepsini size her videoda tek tek göstereyim dedim ve ben böyle yapmak istedim. Şimdi ilkinde şöyle bir tane muzlu şeyimiz var. Bu muzlu şeyimi e, şey yapacağım ilk size. Burada şimdi şöyle açalım. Burada bir tane böyle hamsterımız var. Hamsterımızın elinde böyle bir tane çekirdek var. O çekirdeği alalım. Çekirdeğe bakın. <laughs> Şimdi bu çekirdeği şuraya koyayım ben. Tamam. Hamsterımızı alalım. Çevir çevir çevir. Ee, şimdi şu kıyafetleri bir bırakalım. Tık. Tık. Şimdi yanımıza şu kıyafetleri alalım. Şimdi banyoya gidelim. Şunu şuraya koyalım. Allah. Ee, şimdi şöyle. Açıl susam. Hı, şöyle bunu hamstercığımız koyduk. Şimdi şunu alalım. Tamam. Ah, olmuyor. Şimdi şöyle kurulayalım seni. Tamamdır. Şimdi hamsterımızı oradan geri alalım. Kıyafetini giydirelim. En başa gidelim. Ve en baştaki yerine koyalım. Şimdi bu, bu, bu böyleydi. Şimdiki ise bir tane şey olsun. Gene bir tane daha kağıttan şeyi göstereyim. Bunu ben yapmadım. Bunu benim kuzenim yaptı. Sonra bana hediye etti. Böyle kapımız. Aynen. Pek özenmiş gibi gözükmüyor ama neyse. Yapmış mı yapmış.
Şimdi şöyle bir tane daha yapıldı bana. Şu şöyle. Bundan iki tane vardı. Ben bunu göstereceğim. Şöyle dik. Şimdi burada böyle gene aynı şekil hamur yapıştırıcısıyla yaptım. Bunu şimdi şuraya koyalım. Şuradan bir tanecik giysi alalım. Giydir. Dik. Şimdi ise gene koyalım. Şimdi ben size şunların hepsini gösterdim. Şunu da gösterdim. Geriye şunlar kaldı. Allah. Ekmek. Aa, çık. Heh. Tüh. Şunlar kaldı. Bir de şöyle bir tane telefon kurumuyla. Neyse, diğer videomda hangilerini göstereyim. Daha çok yapacağım. Ve daha çok göstereceğim. Görüşürüz.